Hoş geldiniz. Alışverişten geldim. Önce bir elimi yıkayayım, sonra aldıklarımı gösteririm. Evet, aldıklarıma bakalım. Şöyle tost ekmeği aldım. Patates aldım. Elma dilim. Okul için süt. Bugün tavuk yaparım diye şöyle tavuk aldım akşam yemeği için. Atıştırmalıklarımızı sağlıklı yapalım diye badem unu aldım. 2 tane çikolata aldım. 155 TL'ydi şunlar. 200 gram. Şöyle yapalım. Yine okul sandviçleri için zeytin ve zeytin ezmesi. Dilimli zeytin. Yine olmazsa olmazımız atıştırmalıklar tabii. Şöyle. Bir tane süt aldım. Bir de şöyle çocuk yemek için al beni aldım. Burası ne yapmış? 1.138. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Kahvaltıya geçeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Pişiler pişiler. Hafta sonuna yakışır bir kahvaltı olsun, değil mi? Bunları da alalım. Bakın ne güzel kızardı. Şöyle. Bunlar da olduğuna göre hadi bize afiyet olsun. Evet, kahvaltı sofrası kaldırıldı. Yıkanacaklar yıkandı, makineye atılacaklar atıldı. Şurayı da bir güzel sildim, halısını kaldırdım. Kurusun, buranın halısını sereceğim. Halı da burada bu arada. El bezlerini de yıkadım. Şimdi ne yapacağım? Doğum gününe gideceğiz. Emir'in arkadaşının doğum günü var. Bu binada oturuyorlar onlar. Tabii hediye de götürmek lazım. Bir hediye almaya çıkayım ben. Saatlerimiz 1. Doğum günü 3'te başlayacakmış. Ben o zaman burası kururken gideyim, hediye işini halledeyim.
Çimleri biçiyorlar. Ben de çıktım. Hediye olarak giysi almayı düşünüyorum. Kıyafet almayı düşünüyorum. Çıkalım bakalım, hemen hallederiz. Hava güzel. Yetişebilecek miyim ışığa? Koşarak gideyim. Diğerine yetişemedim. Gidelim bakalım, bir Koton'a bakacağız önce. Bugün yine kalabalık. Saat 1.30 olmasına rağmen. Çok gezmeyeceğim. Bir Koton'a bakıp dönerim. Aradığımı bulabilirsem. Evet, şöyle geldim. Şöyle tişörtler var. Montlar var. Yine tişörtler var. Şimdi ayrıntılarıyla bakacağım. Bunlar indirime girmiş bu arada. Sivitler var ama yani güzel, fiyatları da güzel aslında. 459'a sivitler var. Şu mont da güzelmiş. Değil mi? Çok tatlı. Ben burada aradığımı bulamadım. İneyim bakayım. Birkaç yere daha uğrarım o zaman. Hummel'a geldim. Şunlarda çok indirim var. 1624. Şunlardan Emir'e alsam bir tane aslında. Şu tişörtleri aldım. Bir tane bundan. Bir tane bundan aldım. 3 al 2 öde kampanyası vardı. Bunları hediye olarak aldım. Rossmann'a geldim. Boya aldım. Bir de cam temizleme köpüğü. Cam ve parlak yüzeyler için. Bunu merak ediyordum. Şunu deneyeceğim. Geldim bir baktım. Baba oğul maç yapıyorlar.
Gel diyorum, doğum gününe gideceğiz diyorum ama gelmiyor. Gitmeden önce muffinler yapmıştım, sizlere çekmedim. Bunları da götüreceğim doğum gününe. Elmalı, kuru üzümlü, tarçınlı bu şekilde muffinler yapmıştım. Şöyle de bir şık görünsün diye çanta aldım. Şimdi bunun içine koyalım bunu. Şöyle. Hediyemizi aldık. Gidiyoruz şimdi Emir'in arkadaşına doğum gününe. Tamam. Güzel eğlenelim inşallah, değil mi? Hadi bakalım, gel ayakkabılarını. Böyle bakın ne güzel şeyler hazırlamış, değil mi?
Daha pinyata patlatacağız biliyor musun? Evet.
Pastayı kesmeye gidiyoruz, değil mi?
Gel gel. İyi ki doğdun Arın. İyi ki doğdun Arın. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Ben yapayım mı? Aa, TNT'ler.
Arın, bence sen şuraya geç.
Ama bunlar durmayacak mumlar.
Fotoğraflarda falan daha iyi çıkar.
Baksana, baksana durmuyor.
Uyumlu değil mi?
İyi ki doğdun Arın.
Arkadaşlarıyla gelsin. Bu fotoğrafı çekiyor.
Dilek tut Arın hadi.
Arın sen de ayağa kalk.
İyi ki doğdun.
Arın, iyi ki doğdun Arın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Arın. Işıklarıma bakın. Şimdi bunları takacağım. Daha önceden almıştım. Dolapların altına, mutfak dolaplarının altına daha iyi ışık versin diye. Tabii ki ben bunları takamayacağım için Akif'i çağırıyorum.
Şu.
Birbirine yapıştırıyoruz. Sonra da onu yapıştıracağımız yere herhalde, değil mi?
Hı hı.
Bunlar giyinme odasında falan da güzel olur biliyor musun aslında?
Evet. Şöyle değil mi? Giyinme odasındaki raflara.
Harika oldu. Daha mı geriye yapsak yoksa şuraya mı yapsam? Şuraya yapayım ya. Çünkü burayı daha çok kullanıyorum, değil mi?
Evet. Öyle.
Hı hı, evet.
Süper oldu.
Normal telefon şarjıyla yapabilirsin.
Baksanıza. Telefon şarjıyla da mı yapabiliyorum yoksa şu?
Gerek yok ama telefon şarjıyla yapabilirsin.
Süper oldu ya. Size daha iyi çekimler yaparım bununla. Zaten istiyordum böyle bir şey. Bu arada da yarın için nohut koydum suya. Evet. Görünmüyor galiba ama kahvem var şu an elimde. Kahvemi de aldığıma göre veda zamanı gelmiştir. Ankara trafiğine bakar mısınız? Tam iş çıkışı saati. Böyle yoğun oluyor. Mutlu, güzel günlerde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.